Yine geldi Mart ayı. Yine başladı sol yanımda büyük bir acı. Her yıl Mart ayında o gelir aklıma. Ve bir sigara yakarım. Ardından bir sigara daha. Mart ayı hatırlamak için bahane aslında. O her an, her saniye aklımda. Bazen çıkartmaya çalışıyorum aklımdan onu. Ama nafile. Meçhule çıkar hep bu yolun sonu. Bazen cesaretimi toplayıp çıkmak istiyorum karşısına. Ama hep gururum durdurur beni. Hep bir adım kala. Bazen delicesine haykırmak gelir içimden. Zaten haykırmaktan başka ne gelir elimden? Merak ediyorum. Başkasını sevdi mi? Bana dediği o iki kelimeyi başkasına söyledi mi? Aman derse desin. Bu ona olan aşkımı bitirmez ki. Seviyorum işte, seviyorum. Elimden ne gelir ki? Bilirim onun huyunu. Gömdü mü tam gömer. Hani derler ya, inatçı bir keçiden daha da beter. Yazdığıma bakmayın. Boş bir feryat benimkisi. Ama unutmasın, ölene kadar kalbimde yazacak ismi.